Hocam yine bir sanatçı biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nı destekleyen depremzedelere hakarette bulundu.
Evet. Heh. İşte
Aşağıladı.
Yani deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık ama neyse.
Cumhur Reisimiz çıktı. Çok güzel bir konuşma yaptı. Dedi ki bir zaman, racon kesilecekse ben keserim dedi raconu.
Birilerinin şahsımın adına adeta racon kestiği, herkese ayar vermeye çalıştığı anlaşılıyor. Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim. Bu da böyle bilinmeli.
Tamam. Zaten öyle olması lazım. Sultan sensin. Değil mi? Devletli sensin. Hay hay. Biz de öyle dedik zaten. Mafya babaları kesmemesi lazım. Şehir eşkıyaları kesmemesi lazım. Cumhur Reisi, sultan, devletli kimse o kesecek. Hay hay. Sonra bir racon kesti. Biz dedi peygamberlere hakaret edenlerin dilini kopartırız dedi. Sonra geri çekildi. O raconun gereğini yapmadı. Sonra bu seçimleri aldı. Seçimlerden sonra dedi ki bir racon daha kesti. Artık kimse bu millete hakaret edemeyecek.
Artık kimse bu milletin evlatlarını aşağılama cesareti bulamayacak. Kimse Anadolu insanına hakaret edemeyecek, tehditler savuramayacak. Sırf oy tercihlerinden dolayı kimse vatandaşa parmak sallayamayacak.
İşte bu raconun gereğini bekliyoruz biz Cumhur Reisimizden. Yani o deprem altında kalmış, göçük altında kalmış kardeşlerimiz o sıkıntıdan sonra devletin yanında olduklarını, nasıl hizmet ettiğini gördüler. Dik duruşlarını sergilediler, oylarını attılar, desteklediler. Şimdi bir kendini bilmez, böyle şempanze gibi çıkacak, dalga geçecek.
Evet.
Devlet bunun anında cezasını kesmesi lazım. Çünkü suç unsurunun muhatabı kaç tane şehir?
Evet hocam.
Kaç tane şehirdeki insanlar? Buna böyle var ya, para cezasından, nezarette tutmaktan illallah dedirtmeleri lazım. Sen nasıl bu insanlar dalga geçersin? Yani senin bu yaptığın, işte ben dalga geçmedim. Ya masalları bırakın, resmen sizin aklınız kıt dedi onlara yani. Biz yardım yaptık, devlet yaptı anladılar diyor. Gülüyor bir de tavırlarıyla. Yani böyle kestiğimiz raconları çok güzel kesiyoruz. Maşallah, ama onların gereğini aynıyla yapmanızı bekliyor bu millet. Bu millet doğruyu destekledi diye alaya alınan olmaktan artık razı değil. Güç bizde, kuvvet bizde, kudret bizde ama yine onlar dalga geçiyor. Ya onlar nizam nasıl kurmuşlar bakın. Ödül almaya çıkıyorlar, hemen eline bir kağıt sıkıştırıyorlar çıkanın. Diyor ki o ödülü benim sayemde aldın diyor. Onun için bunu okuyacaksın.
O da çıkıyor okuyor. Devletin aleyhine bir metin o yani. Tamam mı? Hepsi çıkıyor okuyor onların.
Evet hocam.
Siz kimsiniz ya? Devletin yanında kuvvetiniz, kudretiniz nedir yani? Hiç. Ama nasıl baskı yapıyorlar? Her ödüle çıkan Fransa'da ödül almış. Çıkıyor orada işte kadın hakları bilmem ne bilmem ne okuyor orada. Öteki bilmem başka bir yerde ödül almış. Eşcinseller beni destekledi bilmem ne bilmem ne. Hepsi okutturuyorlar onları yani. Biz de istiyoruz ki onlar haksız, batıllar, bozuklar. Biz hak tarafıyız. Biz doğru tarafız. Onun için birileri yanlış yapılıyorsa bak ne güzel değil mi? Belediye başkanı gitmiş Melek Mosso'ya konser vermiş. Tamam, bu millete hakaret eden insanlar bunlar.
Evet hocam.
Konser de iptal, belediye başkanı da eyvallah. Bu kadar. Bu beş sene bunu bekliyoruz yani. İşte açığa alındı, şöyle oldu, bir, bir daha görev verildi. Bunu beklemiyor mu millet? Bu millet Osmanlı torunu. Osmanlı'da biz Yavuz hayranıyız. Neden? Fatih hayranıyız. Çünkü masaya elini sert vuran padişahlar bunlar. Bunlar gereğini yaparken korkmayan padişahlar. Allah açmış onlara çölleri, fetihleri. Bu yönetici olanın bir özelliğidir. Gücü tamamen kuvveti eline aldığın zaman doğruyu yaparken korkmayacaksın. Yürüyeceksin. Allah Subhanahu ve Teala'nın ahlakıdır bu. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Bir şey yaptığı zaman Allah Celle Celaluhu sonra ne olacak diye korkmaz. Subhanahu ve Teala. Biz de bu ahlakla ahlaklanmamız için tabii doğruyu yapmamız lazım. Doğruyu yapacağız ve korkmayacağız. Bu raconların gereği yapılmalı. Görüyoruz elhamdülillah, Allah razı olsun. Bu belediye başkanı mevzusu, farklı yerlerdeki konserlerin iptalleri mevzusu çok iyi. Ama böyle pervasız çıkanın hemen cezası kesilmeli. Böyle terbiyesizlik yok ya. Kimse, yani ben bunu daha önce de dile getirdik. Bu mikrofonu eline alıp bu devletin başkanına da kimse edepsiz konuşamaz. Öyle bir yol yok yani. Siyasetmiş bilmem neymiş falan filan. Siyaset edepsizlik değildir. Siyaset içindeki düşünceyi ortaya koymaktır. Bu yanlıştır dersin. Böyle anlatırsın yani. Velhasıl bunu bekliyoruz. Dine hakaret edenler, millete hakaret edenler, devletin yöneticisine hakaret edenler, bunlar anında ceza görmeli. Bu millet edeplenmeli. Edeplenmeli. Bu millet çok edepsiz oldu. Bu yirmi senedir diyor ede, nefret, bir de bize kendileri edepsizler. Edepsizce söylüyorlar, onu da bize yıkıyorlar. Yani bu neyi gösteriyor bak. yirmi senedir millet nefret söylemi dolmuş. Ya siz bundan önce bizi hep yönettiniz. Zalimce yönettiniz. Bu millet, hani karşı tarafta olanlar, dine bağlı olanlar Allah'a sığındılar, sabrettiler. Hakaret etmediler. Biz yirmi senedir yönetiyoruz. Bunlar Allah'ları olmadığı için, Allah'a bağlılıkları olmadığı için nefret söylemleriyle dolular, kusuyorlar devamlı. Şimdi bunlar bu nefreti kusarken bile diyorlar ki AK Parti bunu yaptı diyor. Bu hale getirdi bizi.
Onun için AK Parti'ye, Cumhur Reisimize özellikle söylüyorum. Siz ne yaparsanız yapın bunlar sizi kötü bilecek zaten. Bunlara iyi olmaya çalışmayın. Siz raconuzu kesiyorsanız gereğini yapın artık. Gereğini yapın. Millet bunu bekliyor. Adaletin zamanında tecelli etmesini bekliyor artık. Ve emin olun daha güçleneceksiniz. Böyle daha da güçlü olacaksınız. Allah'ın izniyle.
İnşallah.